Evi buyurun.
E merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, sağ olun hanımefendi.
Şimdi benim kocam var, ismi Mustafa. Eve gelmiyor kaç gündür.
Evet hanımefendi.
Ben dedim o bizim eve gelecek, beraber duş, işte şelale üstü çikolata Dubai var mı?
O nasıl oluyor hanımefendi ya? Şelale üstü duş.
Yani biz alırken duş, üstten aksın çikolata Dubai.
Yok hanımefendi, öyle bir şey yok. Olması da biraz imkansız yani. Siz hem diyorsunuz ki Dubai çikolatası olsun hem duş olsun.
Hayır, biz alacağız, üstten akacak. Dubai çikolata şırıl şırıl böyle lık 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 lık.
Ondan yok hanımefendi. Yani olması biraz imkansız. Onu ancak kocanız size yapabilir.
Evet. Peki benim koca sizde var çikolata Dubai, bende var çikolata Mustafa. E peki sizde çik- E, ben ç- kocama yazı yazdırmak istiyorum.
Bizde Dubai çikolatası var hanımefendi.
Üstüne yazı yazabilir misin?
Yazabiliriz hanımefendi. Ne yazdırmak istiyorsunuz?
Ben Natali, gel beraber yatalım.
Yatalım derken hanımefendi?
E, bu bizim özelimiz. Ben yani ben ismim Natali, kocamla yatalım.
Evet. Onu mu çikolatanın üstüne yazalım?
Çikolata üstü. Evet.
Biraz garip olacak ama onu yaparız, onu da yaparız.
Amcam kızı var Natasha, ona da gerek yok telaşa diye yazar mısın?
Kaç adet istiyorsunuz toplam hanımefendi?
dokuz yüz yirmi beş eksi iki nokta dört nokta sekiz virgül yedi.
Allah'ım yarabbim. Bir tane akıllı insan bizi bulmaz ki. Hanımefendi kaç adet istiyorsunuz?
İşte iki üst kare kök beraber kaç oluyor?
Bilmiyorum, ben okula gitmedim.
Öğretmenin arası Dubai çikolata öğretmen var mı?
Yok, ondan yok. Sadece Dubai çikolatalı var. Artı bir de pişmaniyeli var.
Çikolatalı Dubai'li, çikolata Dubai'li sucuk var mı?
Maalesef ondan yok.
Sen var mı?
Ben varım.
Dubai çikolatalı mı?
Yok.